Merhaba çocuklar. Bugün birlikte şekilleri öğrenelim. Hadi başlayalım. Kare. Kare. Bu sevimli şekil dört noktanın birbirine eşit uzaklıkta birleşmesiyle oluşur. Karenin eşit dört kenarı vardır. Üçgen. Üçgen. Üç noktanın birleşmesiyle sevimli şekil üçgen oluşur. Bu noktaları farklı yerlere koyarak birçok sevimli üçgenler çizebiliriz. Dikdörtgen. Dikdörtgen. Dikdörtgenler dört noktanın iki uzun, iki kısa kenarlar oluşturacak şekilde birleşmesiyle oluşur. Bu kenarları farklı uzunluklarda tutarak sevimli dikdörtgenler oluşturabiliriz. Altıgen, altıgen. Bu sevimli şekil altı noktanın birleşmesiyle oluşur. Altı köşesi ve altı kenarı vardır. Arıların altıgen oluşturmada çok becerikli olduklarını biliyor muydun? Peteklerini altıgenlerden yaparak kovanlarına çok fazla bal sığdırabilirler. Yıldız, yıldız. Bu sevimli şekil beş noktadan geçen çizgilerin birleşmesiyle oluşur. Beş köşeli yıldızları çizmek çok eğlenceli. Sen de denemelisin. Daire, daire. Bu sevimli şeklin ne köşesi var ne kenarı. Bir noktanın eşit uzaklıkta tüm noktalar ile birleşmesiyle oluşur. Şimdi öğrendiklerimizi tekrarlayarak Bul tak oyununu beraber oynayalım. Yerleştirirken Afacan Mehmet'e yardımcı olalım. Hadi başlayalım. Yukarıda yanan şekli aşağıdaki uygun şekle yerleştirelim. İlk şekil kare. Karenin yeri neresi sence? Evet, doğru. Şimdi dairenin yerini bulalım. Harikasın. Sıra altıgende. Mm-mm, yanlış. Tekrar deneyelim. Evet, doğru. Şimdi yıldızın yerini bulalım. Oley! Dikdörtgenin yeri neresi sence? Harikasın. Son şekil üçgen. Hadi üçgeni de yerleştirelim. Oley! Teşekkürler çocuklar. İstediğiniz zaman Bul tak oynayabiliriz. Hoşça kalın.